Kartal! Kartal!
Abi, abi sakin.
Çek. Cansel'i öldürecek. Bak bu notu buldum kuliste.
Bize başka bir isim söyledi.
E senin karşında aklı başında bir adam yok ki komiser. Hem çok akıllı hem deli.
Hangisine gideceğiz?
İkisine de. Bu adamın bir listesi var. Ama kim o listeye nasıl girmiş, neden girmiş bilmiyoruz. Tek bildiğimiz hepsi aynı mahalleden.
Bizim mahalle. Bu Çıngıraklı. Biliyor musun onu?
Ferhan,
Kartal ben. Tanışıyoruz mu abla?
hatırlamadın mı beni?
Ferhan! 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 Ferhan!
Ulan bırak şimdi arkadaşını, kalk baban gidiyor. Yürü.
O gece babanı beraber götürdük hastaneye. O herifler size
Sen...
Peki neden siz, sizce?
başka kimi öldürmüş ki?
Ee, işte Sadık abi, Mirsat, Şerif, Kadir. Bir şey biliyor musun?
Onlara yardım ettik diye, suçlarını sakladık diye, saklamak için para aldık diye.
Neden yaptın bana bunu? Ha?
Abi.
Yok bir şey yok. Yok. Nasıl girdin lan sen buraya?
Senin oğlunun kapısı herkese açık. Kapıdan girdim. Gariban yuvası olmuş burası. Kimse fark etmedi ki beni.
Ne istiyorsun oğlum benden?
Sen ele verdin değil mi beni? Sen söyledin onlara.
Ha? Ben söyledim.
Niye Oktay amca? Ben sana bütün hikayeyi anlatmadım. Hı? Adalet dedim. Adalet yerini bulacak dedim. Anam dedim.
Ben sana oğlumu korurum dedim. Ne o lan? Ha? Bıçakla mı korkutacaksın beni? Ha? Ölümle mi korkutacaksın beni? Ya sapla lan. Sapla. Saplamazsan adam değilsin. Ee, Leyla?
İyi misin?
Ha?
O mu düştü?
Aa.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok, yok olmadı.
Tamam. Ben çıkayım o zaman. İşe geç kalmayayım.
Ne o lan? Gene mi delilendin?
Yara izi duruyor mu acaba hala?
Ne?
Yok bir şey. Yok bir şey. Bir daha sakın Oktay amca. Bir daha sakın. Yoksa seni de affetmem.
Hadi oğlum hadi hadi hadi.
Senin bu rüşvet olayından haberin var mıydı?
Ya böyle olsa sağda abiler oğlunun arkasından ağlar mı sen de?
Ne yaptınız? Bir şey bulabildiniz mi?
Katilin cinayetleri neden işlediğini biliyoruz. Kurbanları neye göre seçtiğini de. Sizde bir şey var mı?
Biz de katilin kim olduğunu biliyoruz artık.
Bak, burada daha net.
Ee, yaşıyorsa buluruz dedik mi? Dedik.